Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Ela ile Efsa bir havuzun içindeler.
Merhaba.
Ama havuzun içinde bu sefer su dolu değil. Bu sefer ne dolu? Balon dolu.
Dolu.
Ne yapacağız Ela, anlat bakalım.
Suyla balonu kafamızda patladığını.
Kafanızda mı patlatalım? Tamam. Ne yapacağız şimdi?
Evet.
Anlat bakalım.
Şimdi bunun içinde bir boş bir dolu kağıt var. Kağıt var böyle içlerinde. Boş var bir de, değil mi?
Boşları da koyduk. Biz şimdi buraya Ela ile ve Efsa Lina ile beraber havuzun içine toplarımızı doldurduk.
Evet.
Ama balon şimdi ilk başta kim oynamak ister?
Evet. Ben.
Tamam, şey yapalım. Taş kağıt makas yapalım.
Tamam hadi.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. İlk çıkan kazanan mı kaybeden mi başlar? Kazanan başlar.
Kazanan.
Tamam hadi 1 2 3 başla. 1.
Ben.
Tamam bir tane 3-0'da oynuyoruz ama 3-1. Ela kazandı 2.
2.
Hadi bir daha. Bir daha. Ela 3 kere kazandı Efsa'yı. Hadi biz şimdi başlıyoruz. Hangi renk istersen otur ama. Niye kalktın havuzdan?
Hangi rengi bilmiyorum.
Hadi rastgele seç bakalım bir tane.
Ya balonların içine girerse gözükmezse? Bunu seçtim.
Başlayalım. Seçtin onu. Koy bakalım şu dışarı.
Böyle.
Havuzumuzu patlatmayalım. Dikkatli mi? Durun, patlatıyorum. Heyecanlı mısınız?
Patlat. Evet.
Tut balonu. Balonu tut. 1, 2. Patladı. Ceza çıktı mı? Çıkmadı mı?
Hayır.
Ama buraya sanki bir şey uçtu Ela. Ben sanki gördüm burada bir ceza mı uçtu? Ha, balonun parçası uçmuş. Ela cezadan yırttı Efsa Lina. Sıra sende. Bakalım ceza alacak mısın? Balonu getir buraya.
Ben patlatacağım.
Tamam gel sen patlat. Gel bakalım. Hazır mısın?
Evet.
Heyecanlı mısın?
Sonra var.
Heyecanlı mısın?
Evet de.
Dikkat et havuza gelmesin, tamam mı?
Tamam.
Ay aman. Ceza bunda da çıkmadı. Sen de iyisin gene hadi. Ceza çıkmadı.
Sıra bende.
Sıra Ela'da.
Sen bunu seç.
Al bakalım.
Hayır, ben seçeceğim.
Boşuna ayırmayın çünkü sona kalanlar öyle de böyle de.
Ben kırmızı. Ben kırmızı seçeceğim.
Tamam bir şey olmaz, fark etmez.
Ben ne?
Hadi bakalım seçtin Ela. Patlatıyorum, sıkı tut.
Tamam, patlat.
Bak bakalım ceza çıkacak mı?
Evet. Çıkarttım.
Evet cezamız buraya geldi. Hazır mısın Ela?
Evet.
Cezanı okuyacağım şimdi.
<laughs> İğnemi alayım ben.
Evet okuyorum. Hayır hayır burada dursun, ben vereceğim sana iğneyi. Şimdi hazır mısınız? Ela'nın cezasını okuyorum.
Evet. Tamam.
Ve Ela'nın cezası... Kedi sesi çıkar. Cezam buymuş Ela. Hadi bakalım seni kedi gibi miyavlayacağız, göreceğiz.
Miyav, miyav, miyav. Sıra bende, hadi ver.
Miyavladın. Al bakalım, dur yavaş yavaş anne.
Ben de.
Ela cezasını uyguladı. Ela ne oldu cezasında?
Miyav.
Kedi oldu. Şimdi bakalım Efsa'ya çıkacak mı?
Kedi. Kulağımı kapattım.
Ben patlatayım, sen kulağını kapat o zaman.
Kulağımı kapat.
Kapat ablası kulaklarını. <laughs> Hadi bakalım.
Sıkı kapat.
Ay, senden de ceza çıkmadı.
Elim acıdı. Elim acıdı.
Niye? Elim patladı. Annem ben patlatayım.
Ben seçtim bu. Çıktı ya.
Aa, Efsa'ya ceza mı bu?
İçinde
Ela'nın cezası mı? Yok, Ela'nın cezasıymış bu. Sıra Efsa Ela'da. Ela hep cezaları mı seçiyorsun?
ceza var.
Tut bakalım, iyi ben patlatayım. Hazır mısın? Kapatın kulaklarınızı.
Aa,
Patladı. Ceza nereye gitti?
çıktım şuraya.
Bu değil, bu eski ceza.
Ben sanki.
Cezamız kayboldu.
Dur ben bulayım be.
Nereye gitti cezamız?
Aa burada.
Orada mı? Getir bakalım.
Al gör.
Şöyle önceki... Yavaş düştün.
Havuzun içinde gireyim.
Önceki cezalarımızı şöyle kenara koyalım.
Ya.
Uçtu mu balonunuz? Evet Ela, hazır mısın cezana?
Evet.
Açıyorum hemen. Açamadım.
Ben yardım edebilirim.
Ben açayım. Aç sen bana ver, evet.
Ben açayım. Ben açayım.
Efsa sen havuza gir annem, sıra sende çünkü.
Ya dur ben.
Ela'nın cezasından sonra. Getir bakayım neymiş.
Ya ver.
Okuyalım.
Aa! Ne oldu?
Deve cüce oynayacaksın. Kalk bakalım şu kenardan.
Evet. <laughs>
Havuzun önünde dikil.
Sen söyleyeceksin.
Ben mi söyleyeyim? Tamam hadi. Deve. Cüce.
<laughs>
Deve. Deve. Cüce. Cüce. Deve. Efsa sen de söyle.
Cüce. Deve. <laughs> Sen söyleyeceksin.
<laughs> Hadi.
Bu kadar yeter herhalde.
Ben mi söyleyeyim? Hadi iki kere daha söyleyelim, bırakalım. Deve. Yandın. <laughs> Tamam hadi geç. Sıra Efsa Lina'da.
Sıra bana ver.
Sen balonunu al.
İmdat yine yok.
Yok mu ceza?
İnşallah.
Göremiyor musun?
Yok yok yok.
Al patlat bakalım.
Yok ben şunu seçtim.
İyi hadi başka seç bakalım. Ceza mı arıyorsun? Efsane ceza yemek mi istiyorsun? Var mı bunda ceza?
Ya dur ben Yine yok ceza ya.
Tamam hadi sen patlat. Efsa Ela ama yine tehlikeli. Yavaş. Önünde ceza.
Bu.
Evet bakalım neymiş.
Dur ben açayım.
Aç bana göster. 30 saniye tek ayakta dur.
Hadi.
Ay hadi otur Ela ile 30'a kadar sayalım. Hadi bakalım. <laughs> Ela galiba Efsa bir saniye bile duramayacak.
Evet. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30.
1, 2, 3, 4, hızlı say Ela. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, hızlı. Evet aferin Efsa Lina'ya. Alkışla ablası durdu. Hadi geç bakalım.
Bunu seçtim. Ama anne çok var içinde var.
Tamam. Yoruldun mu?
Kulağımı kapatacağım ben.
Sen de kapat. Patlatıyorum. Hazır mısınız?
Evet.
Ceza çıktı mı?
Şuradaki.
Çıktı. Aç bakalım.
Ben açarım.
Ama ablanın cezasını ablan açsın kızım.
Evet. Şurada açalım.
Göster bakalım kameraya neymiş.
Şişirdik yani bunu ya. Tabii ki de.
Evet.
Bu.
Ters çeviriyorsun. Ne biliyor musun Ela cezan? <laughs> Ela cezan yerlerde yuvarlan. Hadi bakalım.
Ya!
<laughs> Şu havuzu biraz kenara çekelim Efsa, kalkın. Kenarda yuvarlansın abla. Hadi bu halının bu başından oraya kadar yuvarlan bakalım. Yat yere. Hadi. <laughs> Yuvarlanıyor Ela'nın cezası. Arkadaşlar yerde yuvarlanmak. Yat yat yere, iyice yat. Tamam bitti, yeterli. Hadi gel bakalım.
Ver bana şimdi yine.
Balonunu çıkar sen. Hazır mısın?
Ay çok güzel. Evet ben.
Ceza var mı sence içinde?
Kulağımı kapatın ya.
Kulağını kapat ablası. Ay ceza çıkmadı.
Ama elim acıyor benim, sen tut.
Annem ben patlatayım o zaman.
Sen tut.
Ablanınkini ben patlatıyorum.
Nerede benim ceza?
Ceza çıkmadı. Sana hiç ceza çıkmıyor Efsa Lina.
Sadece şey çıktı ne?
30 saniye tek ayaktadır evet.
Tek bacakta.
Hadi Ela balon ver. Ela bence cezaları bakar. Hayır Ela öyle seçmek yok. Hangisi?
Al.
Zaten en sona hep kalacak cezalar. Bunda yok mu ceza?
Yok. Yok.
Çıkmadı ceza.
Anne tam patlat.
Hadi Efsa'da sıra.
Sen patlattın, ben kapattım kulağımı.
İnşallah bunu seçersin.
İki tane ceza var çünkü.
2 tane mi var? Oo, kime çıkacak?
Sen sen patlat.
Efsa mı aldı? Aha, Efsa aldı. Tamam. Kapatın kulakları.
Bak iki tane.
2 tane. Birini sen aç, birini sen aç. Hadi bakalım.
Bunu ben.
2 ceza da Efsa Lina'nın. Bakayım ne yazıyor. Efsa bunda kuş sesi çıkar yazıyor. Bekle önce bunu yapsın.
Kuş sesini nasıl çıkaracağım?
Çıkar bakalım.
Cik cik.
Böyle hemen 2 tane değil çok çıkar.
Cik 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 cik.
Bak ablan yapıyor hadi. Tamam. Bir tane daha cezam var. Yanlışlıkla birine 2 tane koymuşuz. Bunda da ne biliyor musun? Koyun sesi çıkar yazıyor Efsa Lina.
Koyun sesi nasıl?
Meyleyecek. Hayır senin değil Efsa'nın. <laughs> Ay tam koyun oldun. Hadi devam. Sıra Ela'da.
Tamam bunu seçelim inşallah.
Dur ben seçeyim.
Ya bunu seç.
Var
Bunu
Getir getir.
zaten.
seç.
Tamam artık geçti.
Var.
O cezalıyı seçiyor ablan. Görünüyor çünkü böyle cezalar. Aha.
Evet.
Patlattım, aç bakalım. Buydu galiba. Aynen.
Evet.
Her yer balon oldu Ela ve Efsa.
Toplarız, ne olacak?
Çevir bakalım. Ne biliyor musun burada ne yazıyor? 5 kere zıpla yazıyor. Kalk bakalım zıpla 5 kere.
Ya zıplamak ceza mı olur ya?
Zaten düşmüşüm.
Ama öyle cezalarımız Efsa.
Hadi. 1, 2, 3, 4, 5.
Hadi gel bakalım. Getir Efsa anne. Hazır mısın?
Evet.
Bunda ceza çıkmadı.
Bakayım. Evet. Ama ceza vardı bunun içinde.
Hadi bir daha. Yok annem karıştırmışsın sen, çıkmadı. Ver Ela balon.
Balon.
Nerede?
Balonla ıslanıyor.
Yine bir ceza çıktı.
Bak yine ceza.
Ceza çıkmadı bunda.
Nerede, nerede, nerede?
Çıktı mı?
Evet çıkmıştı nerede?
Hayır annem ceza yok ki burada.
Nereye kaçtı?
Bence yanlış.
Bunda ceza var. Bunda ceza.
Yanlış seçmişsin.
Doğru seçmiş.
Ha oraya koş düştü. Al onu önünde bak Ela Ela.
Benimki de buraya, Efsa'nınki de buraya.
Aa evet. Ver Efsa'ya Efsa'nınkini.
Evet.
Aç Ela sen kendi kağıdını. Efsa sen de aç.
Benimkine bu çıktı.
Ne yazıyor biliyor musun? Senin en çok sevdiğin şey. Kardeşini öp yazıyor Ela.
Oley!
<laughs> Hayır öyle olmaz Efsa cezası. Gel buraya anne. Gel buraya, o zaman oynamıyoruz Efsa Lina. Gel kızım sen havuza otur.
Kaç kere yapacağız?
Buraya gel, bir tane öpecek. Yanağından bir kere.
Ama söyleyeyim.
Efsa Lina kendisinin öpülmesinden hiç hoşlanmıyor arkadaşlar. Şansına ona çıktı. Hadi annem, ceza ama bu Efsa. <laughs> Öptün mü?
Öpemedik.
Tamam hadi. <laughs> Aç bakalım cezanı.
No. Çok seviyorum değil mi?
<laughs> Bizim evde Ela öpmeyi çok sever. Efsa Lina da öpülmeyi hiç sevmez.
Evet.
Hadi bakalım ne çıktı? Senin de limonu ısır çıktı Efsa.
Hadi limonu getir.
Limon al da gel ablası.
Tamam bekliyorum ya.
Ay heyecanlı mısın?
Hiç limonu yemem. Kapatmayı unutmuşum üstümü ya.
Öyle şeyler demene gerek yok.
Oh. Kartıma limonu ver.
Efsa'nın şansına limon yokmuş. Hadi şimdi devam edelim. Sıra Ela'da.
İnşallah bunu çeker.
Gel bakalım Ela.
Bunda yine varmış.
Hazır mısın?
Nerede?
Al bakalım cezan burada.
Ben sana ceza verdim.
Açıkmış zaten. Ne yazıyor? Çevir bana. Ela çok kötü bir şey. Eşek sesi çıkar yazıyor.
Ya!
<laughs> Hadi bakalım.
Eşek sesi nasıl?
Aa, iyi derler eşekler. Gel buraya, gel buraya.
A, I, A, I.
Kardeşinin yanına, havuzun içine gir. Hadi bakalım başla.
A, I, A, I, A, I.
Ela eşek gibi de yürümeye çalışıyor. <laughs> Sıra Efsa'da.
Nasıl bir eşek gibi? Ben patlatacağım.
Uçtu balonu. 1, 2. Hazır mısın? 3.
Var.
Cezam burada, al bakalım. Aç bakalım cezanı.
Şişiyorum.
Heyecanlı mısın? Ben de çok heyecanlıyım. Hadi bakalım.
Bakayım ne çıkacak. Okumayı bilmiyorsun ki.
Okuyorum hemen. Senin de inek sesi çıkar yazıyor.
Nasıl?
İnekler nasıl ses çıkarır?
Me ne?
Öyle kibar deme ama mü diyeceğim ben.
Ne?
<laughs> Vaa, bu çok sinirli bir inek. Hadi devam, sıra Ela'da.
Sıra bende. İnşallah bunu da göremiyorum içine.
Patlatalım. Evet, ceza çıkmadı. Her yerimiz balon oldu. Devam edelim.
Ya ben mi?
Ver bakalım. Öbür balon da Ela'nın. Getir Ela, aynı anda patlatalım.
Yok, bu benim olsun.
Tamam hadi o senin olsun, o senin olsun.
İkisini de ben patlatacağım. Hayır.
Hayır, elim acıyor diyorsun. 1, 2. Ceza çıkmadı.
Ya ceza çıkmıştı bende.
Bunda uçtu mu o zaman? Bul bakalım. Ben göremedim. Yavaş.
Aa!
Var mı ceza?
Bakayım. Hiçbir yerde yok.
Hadi ara bul bakalım anneciğim. Ben göremedim. Bence onda ceza yoktu Efsa Lina. Zaten cezalar bitmişti kızım. Hadi kapatalım mı videoyu artık?
Evet, yok, biraz daha unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bye bye. Hoşçakalın.